Herkese merhaba. Bugün yine konuğumuz Handan Hanım. Handan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bu arada ben kendimi böyle bir ekranda tekrar gördüğüm için evet, bir teknik uyarı verdi ve tamam, harika, her şey çok iyi.
Evet. Uygun mu? Tamam. Tamam, hoş geldiniz.
<chuckles> Hoş bulduk tekrardan. <chuckles>
<laughs> Hoş geldiniz Handan Hanım. Daha önceki podcastlerimizden sizi tanıyanlar var. O yüzden hani sizinle ilgili ayrıntılı bilgileri ilk podcastlerimize gidip bakabilirler. Burada çok hani oyalanmak istemiyorum. Tam bir sene olmuş. Biz en son sizinle yüz yüze görüşmüşüz İstanbul'da. Baltaş Bilgi Evi'nde ve şeyi konuşuyorduk Handan Hanım, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Siz bir konser bileti almıştınız. Ne olacak, ne bitecek, nasıl yapacağız diye konuşurken hepimizin planları vardı. İşte benim iş için seyahatlerim vardı.
Hı hı.
Zaten İstanbul'da iş için gelmiştim. Oradan başka bir yere gidecektim vesaire. Sizinle de şeyi konuşuyorduk. Biz de konser bileti aldık herhalde, konsere gideceğiz diye. Ve ne oldu? Ondan sonra her şey alt üst oldu. Pandemi hayatımıza girdi. Bilmiyorum, siz konsere gidebildiniz mi o dönem?
Öncelikle gidemedim.
<laughs>
<chuckles> Yani, gitmeme, yani o dönemde öyle bir kısıtlama yoktu ama gitmemeyi de tercih ettim. Sonra çünkü hani bu üstel büyüme diyoruz ya, olaylar da açıkçası çok hızlı bir şekilde seyir değiştirdi ve orada da işte risk algınız ona doğru orantılı olarak etkileniyor. Yani bu çok da gerekli olmayabilir bu dönemde böyle bir kalabalığa girmek diyerek gitmemeyi tercih ettim. Dolayısıyla hani o günden beri artık işte uzaktan bağlanarak işte müzik izlemeleri, işte konserlere bir şekilde yani çevrim içi hayatta katılmaya gayret ediyoruz.
Evet. Aynen.
Bakalım ilerleyen günlerde de nasıl olacak bu işte normalleşme aşı süreciyle beraber hayatımızda muhakkak ki aldığımız tedbirleri, o sağlık davranışlarını sürdürmeye devam edeceğiz. Ama kurallara uyarak belki işte o özlediğimiz yaşantılara hem kendimizi hem de çevremizi korumak suretiyle tekrar kavuşabileceğiz diye o hepimiz bir umut içerisindeyiz.
Çok, çok. Aynen öyle ve bizim o podcast'imizden bu seneye işte bu bahsettiğiniz sıkıntılarla beraber bir şekilde ayakta kaldık. İşte bu dayanıklılık, yani resilience dediğimiz şey mi? Ben bunu sizinle konuşmak istedim. Hani ben sizinle sürekli zaten farklı farklı konularda, uzmanlık alanınız olduğu konularda çok güzel ifade ettiğiniz için sürekli podcast çekmek istiyorum. Burada sözünü de alayım sizden.
Teşekkürler.
<laughs> Canlı canlı sözünü alayım. Ve bu bir sene geçti üzerinden hemen hemen hani Covid'in. Dayanıklılık nedir? Biraz bundan, resilience nedir? Biraz bundan bahseder misiniz bize?
Şimdi Yılmazlık diye de zaten geçiyor. İşte dediğiniz gibi literatürde psikolojik sağlamlık veya psikolojik dayanıklılık gibi kavramlarla da ifade edilen bir yeterliliği temsil ediyor. Yani tanımı oluşturan unsurları parçalara bölersek aslında stresli veya zorlayıcı bir durumla karşılaşmayı, bununla mücadele etmeyi, Ve bununla başa çıkarak içinde olduğunuz bu mücadeleden gelişerek çıkmayı temsil ediyor. Dolayısıyla hani bu gözle bakarsanız aslında olumsuz bir yaşantıya karşı ona uyum göstererek önceki halinize, durumunuza geri dönmek ve buradan bir olumlu bir kazanım elde edebilme becerisini ifade ediyor. Şimdi kişiyi aslında ilk başta bu zorluklarla mücadele etmeye iten, tetikleyen şey onun bunu yapabileceği inancı. Yani öz yeterliliği. Ama süreç sonunda aslında bir anlamda da o öz yeterliliğini arttırma fırsatı buluyor. Dolayısıyla yılmazlık yetkin, yani yeterliliği tetikleyen ve besleyen aktif bir süreç olarak değerlendirilebilir. Bir de hani bir tanımı yaparken aslında ne olduğundan bahsediyoruz ama ne olmadığından da söz etmek, o sınırları çizmekte fayda sağlar diye düşünüyorum. Şimdi yılmazlık ne değildir diye sorarsak birincisi yılmazlık sadece bazılarımızın sahip olabileceği sihirli bir güç değil. Yani öğrenilebilir bir beceri. Dolayısıyla sıra dışı değil, daha sıradan bir yönünü belki vurgulamak lazım. Hatta merak edenler benim bu Psychologist Türkiye'de yayınlanan bir yazım var, Sıradan Sihrin Peşinde diye. Orada da ilginç bir tırmanış hikayesi, gerçek bir hikayeyle bağlayarak anlattım. Şimdi onun detaylarına girmeyeceğim ama hani merak edenler o yazıdan da hani farklı bir boyutunu öğrenebilir. Hani ne değildir tarafında hani öğrenilebilir bir beceri ve işte sıra dışı değil mesajını alacaklar. Dolayısıyla hani bu bir boyutu, ikinci boyutu da yılmaz bir kişi aslında stres verici bir olay yaşadığı zaman olumsuz duygu yaşamıyor değil. Yani o olumsuz duygu hayatımızda var. Yani sosyal medyada görmeye alışık olduğumuz bir paylaşım var. Şimdi acılara yürüyorum, korkmuyorum diyorlar ya. <chuckles> Şimdi yani psikolojik dinamiklerle düşündüğünüzde insanın acılara yürüyüp korkmaması mümkün mü?
<laughs>
Şimdi değil. Yani yılmaz bir birey de pekala onun için dünya korkutucu hale geldiğinde o korku duygusunu yaşayabilir ama neyi farklı yapıyor? Bu onu geride tutan korku duygusuyla başa çıkabilmek için seçeneklerini değerlendiriyor. Yani bu bir zaman, istek, gayret meselesi ama yani zaten cesaret de bu.
Hmm.
Yani cesaret korkularımızla başa çıkabilme becerisi İse yılmazlık ne?
Hmm.
Varoluşçu, varoluşsal bir cesaret diye tanımlayanlar var yılmazlığı. Şimdi bu en başta sözünü ettiğim dayanıklılık kavramı var ya, aslında onunla çok yakın ilişkili. Yani biz yılmazlığı yeni konuşuyoruz ama işte bu dayanıklılık diye baktığımızda hardiness, bunun İngilizcesi olarak ele aldığımız kavram 1979'da ortaya atılmış.
Hmm.
Şimdi hardiness diye sözlüğe girip bakın, iki tane çevirisi var. Biri işte bu dayanıklılık, az önce söylediğimiz, diğeri de cesaret, atılganlık.
Yani bu aslında hayata karşı tutumla ilgili. Bu kavramı ortaya atan Susan Kobasa ve daha sonra Salvador Mati bunu işte existential courage, işte varoluşçu, varoluşsal cesaret diye tanımlıyorlar. Şimdi varoluşçu psikolojide de hani kişinin nasıl varlık gösterdiğini düşünürüz. Kendi kararlarının sorumluluğunu alarak işte kendi gelişimini sürdüren, dolayısıyla bağımsız ve sorumlu bir birey olarak kişi varlık gösteriyor. Yani dolayısıyla böyle bir yaklaşımın devamı gibi baktığınızda bu hayata karşı tutum Yılmazlık'ta diyorlar ki işte biz stresli bir yaşantıyı potansiyel bir felakete dönüşmenin önüne geçmek ve dönüşmesinin önüne geçmek ve bir gelişim fırsatına dönüştürmek için kişinin yılmazlığını sağlayacağı 3 tane unsur var. Bunlar bir arada olmalı ve buna da 3C diyorlar. İngilizcesiyle işte ben size söyleyeyim: Challenge, Commitment, Control. Şimdi bunu nasıl aklımıza tutalım bu 3C'yi? Hani yapmak derken o mek makeki vardır ya, hani bir işte eylem, yılmazlıkla bir eylem ifade ediyor. Onun makekini aklımızda tutalım. Öyle kodlayalım zihnimizde. İşte challenge nedir? Meydan okuma. Meydan okumanın M'si. Commitment, adanmışlığın A'sı. Kontrol de işte onun kontrolün K'si. MAK diye bunu zihnimizde kodlayabiliriz. Şimdi bunların her birini bir tanımlayalım isterseniz. Çünkü bazen kelimeler tam olarak aklımıza çağrıştırdığı tanımları ifade etmeyebiliyor. Şimdi meydan okumadan kastımız kişinin belirsizlik veya olası bir riskten kaçınarak güvenli alanında kalması yerine ister olumlu olsun ister olumsuz olsun deneyimden öğrenme isteğini ifade ediyor. Bu anlamda bir meydan okuma. Şimdi adanmışlık dediğimizde de aslında bu kişinin çevresinden, olaylardan kendini soyutlaması yerine dahil olma eğilimi olarak tanımlanıyor. Kontrol de hani pasif kalmak yerine sonucu etkileme gayreti. Şimdi bu tanımlar çerçevesinde bakarsak diyelim ki benim kontrol duygum yüksek ama meydan okumam düşük, adanmışlığım düşük. O zaman ne oluyor? Ben olayları kontrol etmek istiyorum ama ne zaman ve gayretimi ayırıp deneyimden öğrenmeye çalışıyorum ne de işte çevremdekilerle, insanlarla uğraşmak istiyorum. O zaman yani yılmaz biri miyim? Çok da değilim. Yani mesela başka örnek verelim. İşte adanmışlığım yüksek olsun, kontrolüm ve meydan okumam düşük olsun. Şimdi adanmışım, hani çok çevremdekilerle etkileşim halindeyim ama akışa kapılıp gidiyorum. Benim amacımı, anlam duygumu da işte o etkileşimlerim belirliyor ama kendime dönüp bakamıyorum. Diğer şeye gelelim. Meydan okuması yüksek olsun kişinin, onu konuşmadık. İşte kontrol ve adanmışlığı düşük olursa o zaman meydan okuyorum. Tam bir maceracıyım. Riskli kararlar alabiliyorum hayatımda. Heyecana kapılıyorum. Olayların heyecanıyla hareket ediyorum ama sonuçlarını düşünmeyebiliyorum. Yani burada bir denge var aslında tanımın kendi içerisinde de. Ve bu üç tutumun ortaya çıkması 1975'te başlayıp 12 yıl boyunca sürdürülen bir boylamsal çalışmaya da dayanıyor. Değişim sürecindeki bir Amerikan telekomünikasyon şirketinde bu çalışmayı yapıyorlar. Stres altındaki müdür düzeyindeki çalışanlarla ve bu 12 yıl boyunca işte %50'si işini kaybediyor. 3'te 2'si önemli stres verici yaşantılarla yüzleşiyor hayatında. İşte boşanma, kalp krizi gibi olaylar başından geçiyor ama 3'te 1'i bu zorlukları aşmakla kalmayıp gelişim gösteriyorlar. Yani nasıl bir gelişim gösteriyor? Hani işini kaybettiyse ne yapıyor? Hani farklı bir şirkette stratejik bir pozisyonda işe giriyor ya da kendi işini kuruyor. Kaybetmediyse de işinde yükseliyor gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla bulgulara göre bu işte bahsettiğimiz meydan okuma, adanmışlık, kontrolle beraber sosyal destek ve fizik egzersiz yapanların daha bu stres kaynaklı hastalıklara karşı koruma sağladığı görülüyor. Yani biz aslında Yılmazlık dediğimizde de bu değişimin beraberinde getirdiği risk faktörlerinden ve başa çıkma becerileriyle birlikte gelen koruyucu faktörlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla hani tanımı da belki biraz uzun oldu ama bu şekilde ele almak mümkün.
Siz anlattıkça ben not alıyorum burada farkındaysanız. Yani gerçekten hani hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geldim buraya. Gerçekten bilmiyormuşum. <laughs> Bu kadar ayrıntılı açıklanmasını diyorum ya, o yüzden sizinle sohbet etmekten çok keyif alıyorum.
<chuckles> Estağfurullah.
Hani akademik temellerini de öğrenmiş oluyorum. Siz anlattıkça ben not alıyorum. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hiç uzatmadınız yani. Dinliyorum, devam ediyorum size.
Sağ olun. Yani böyle bir hani tanım yapabiliriz. Dediğim gibi işte risk faktörleri, koruyucu faktörler ve yani bizim hayata karşı bir yeterlilik geliştirmemize dayanan bir kavramdan bahsediyoruz. Aslında çok da basit bir yapı değil, karmaşık bir yapıdan bahsediyoruz.
Şey çok önemli, öğrenilebilir bir şey olduğunu söylediniz. Bu benim için çok çok önemli. Yani bu bir yetkinlik ve bu geliştirilebilir bir yetkinlik. Genellikle yetkinlikleri konuşurken hala da 21. yüzyıl yetkinlikleri vesaire deyip hala işte takım çalışmasının eksik olduğu bir ülke kültüründen bahsedeyim ya da şirketlere hala takım çalışması eğitimleri verebiliyoruz mesela. Bunların asıl gelişmesi gereken yer birazcık daha küçük yaşlar olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Sizce bu yılmazlığı da küçük yaşlarda verilebilecek, kazandırılabilecek bir yetkinlik mi?
Yani şimdi Hı hı.
Öğrenilebilir olduğu için onu sorayım.
Ya aslında şimdi öğrenilebilir ama tabii ki yani kişilik özellikleri de bir noktada o yatkınlığı sağlıyor. Yani benim işte öz disiplinim, öz denetimim, hani kontrolden bahsettik mesela, ya da işte sosyal ilişkilerimin ne kadar yetkin bir şekilde kullandığım, yani sosyallik düzeyim belki bu anlamda Belirleyici ya da işte belirleyici derken evet, yani bir avantaj sağlayabilir ama dediğim gibi bunları hani davranışı yönetmek mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu gelişim alanlarını görerek kendimizi bu anlamda hazırlamak mümkün.
Hı hı.
Yani küçük yaşlardan nasıl kazandırılabilir? Bir kere yani başarısızlığın bir hayatın parçası olduğunu hep Acar Hocam da söyler. Yani göstermek ve bundan nasıl ders çıkarıyorsun? Çocukla bunu konuşmak ve yani farklı farklı aktivitelerde bulunmasına teşvik etmek ve deneyimlerini çeşitlendirmek. Bizim bu ilk işim kitabını yazarken de aslında arka plandaki düşüncelerimizden biri de buydu.
Evet.
Yani bu yeterlilik duygusunu, yılmazlığı kazandırmak için işte hayat deneyimi erken yaşlardan edinmek tabii ki fayda sağlıyor. O deneyimi olmayan bir kişiye kıyasla, çünkü yani yılmazlık problem çözme.
Ya bütün yetkinlikler
Problem çözmek için de o işte farklı farklı elinizde veriler olacak ki daha evvel karşılaştığınız işte benzer durumlarda hani ben böyle olmuştu, işe yaramıştı, yaramamıştı. Bunun tahlilini yapıp nasıl daha farklı yaklaşabilirim diye bakmayı sağlamak muhakkak ki yani onu yapabilecek çok zengin aktiviteler olabileceğini düşünüyorum.
kesinlikle eğitim sistemlerimize de bunları entegre etmemiz gerekiyor. Bunları entegre edebilmemiz için öncelikle belki öğretmenleri eğitmemiz gerekiyor vesaire vesaire gibi. Bunlar gelişiyor ama bir yetkinlik için farklı yetkinlikleri de mutlaka kapsayan doğru bir program çıkarmak gerekiyor. Sizin anlattıklarınızdan anladığım. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben hani Türkiye'de gibi bir örnek verdim. Biraz kültürel olarak da ele almak istiyorum konuyu. Bu şimdi bizim kültürümüzde böyle bir şey var mı? Resilience anlayışı bizde var mı? Çünkü bunu nereden hakikaten merak ettim. Diller ve kültürlerle bağlantısı hakkında ki bir yazısında Ece Temelkuran Türkçe'de resilience yani düştüğün yerden kalkma bilgisi diye bir sözcük yok der. Ve bunu da efkarlanmak kelimesinin İngilizce'de olmaması gibi diyerek örneklendirir. Sizce kuşaklar anlayışı çerçevesine bakarsak bizim kültürümüzde bu resilience var mı?
Şimdi yılmazlık, resilience kelimesiyle zihinlerimizde özdeşleşti. Ancak şimdi yabancı literatürün içine de girdiğinizde dayanıklılık, öğrenilmiş güçlülük gibi kavramlarla aslında bugün yılmazlık olarak ifade ettiğimiz özellikler hakkında bilgi sahibi olduğumuzu görüyoruz. Şimdi dayanıklılıktan bahsettik, bu hardiness. Bir de bu az önce söylediğim öğrenilmiş güçlülük kavramı. Enteresan değil mi? Herkes öğrenilmiş çaresizlik üzerine konuşuyor.
Evet.
Aslında bir de böyle bir kavram var. Learned resourcefulness İngilizcesi de. Meichenbaum'un ilk olarak 1977'de ortaya attığı bir kavram. Şimdi bunun tanımını yaparsak şöyle deniyor. Bir kişinin bir hedef davranışın Düzgün bir şekilde uygulanmasına engel olan iç olayları, bu iç olaylar ne olumsuz duygular, düşünceler olabilir, kendi kendine düzenlediği öğrenilmiş bir davranış ve beceri repertuarı. Ve bunun içinde bireyin kendini izlemesi, problem çözmesi duygusunu düzenlemesi, kendini denetlemesini de koyuyorsunuz. Şimdi ben bu tanımın üst başlığını alıp yerine resilience koysam kimse yadırgamaz. Şimdi <laughs> bu açıdan bakarsak araştırma mantığıyla konuya baktığımızda aslında kelimelerden ziyade o kelimelerin temsil ettiği tanımlayıcı davranışlara odaklanmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ülkemizde de Yılmazlıkla ilgili ölçüm araçlarında işte az önce söyledik, psikolojik sağlamlık, psikolojik dayanıklılık, kendini toparlama gücü gibi çeviriler kullanılıyor. Hatta Yılmazlığı bu pozitif psikolojik sermayenin 4 bileşeninden biri olarak ele alırsak o zaman karşınıza esneklik diye bir tanım da çıkabiliyor. Yani dolayısıyla bunlar bize ne ifade ediyor? Yani tüm bunlar ne demek? Resilience kelimesinin dilimizde karşılığının olmaması Yılmazlığın işaret ettiği özelliklerin kültürümüzde olmadığı anlamına gelmiyor. Yani en azından Türk kültüründe yılmazlık yok demek çok iddialı bir cümle olur ki hani geçmişimize, tarihimize baktığımızda <laughs> böyle bir cümleyi kurmayı hani tercih eden olmak istemem <laughs> ben kendi adıma. Yani bu sebeple merakımız hani Türk kültüründe yılmazlığın nasıl var olduğu ile ilgili odaklamak iyi olabilir.
Süper. Evet.
Yani bunu da en iyi hangi yaklaşım giderir? Mesela hani yılmazlık hani çok bireysel olarak ölçülen bir kavram olarak düşünüyoruz ama grup düzeyinde de ölçülüyor. Mesela bizde de var. Toplumun en küçük birimi bütünü aile. Aile düzeyinde yılmazlık ölçen ölçekler var. Dolayısıyla siz araştırma nesnenizi nasıl konumlandırırsanız ona göre öngörüleriniz farklılaşacak. Şimdi sizinle bu buluşmaya hazırlanırken geçtiğimiz yayınlara da hani güncel neler var bakmak istedim. Mesela 2020 Mart ayında yayınlanan bir çalışmaya denk geldim. Mızrak ve Tutkun Çanakkale'de yaşayan bireylerin psikolojik yılmazlık düzeylerine bakmışlar. Ve diyorlar ki en çok yılmazlık gösterenler işte erkek, lise mezunu, 29-39 yaş arası, boşanmış, çocuğu olmayan, aylık geliri 3001 TL'nin üzerinde olan, doğal afet sigortası olan ve daha önce bir afet, işte felaket yaşamış olanlar arasından. Şimdi bu çalışmada böyle, aynı ölçekte başka bir şehre gitsem ne farklılaşacak? Bir de bu araştırmalarda hani kendi algımızı soruyor. Yani hakikaten ölçeği alıyorsunuz. Ben ne kadar değişime uyum sağlıyorum? İşte 4 üzerinden şuyum ben diyorsunuz. Ama yani Handan ne kadar Yılmazdır'ın cevabını Filiz verse aynı çıkacak mı? Şimdi bu hani genel olarak bu kendimizi değerlendirdiğimiz ölçeklerle ilgili bir hani metodolojik durum. Yine geçen yıl Karaşar ve Canlı'nın yürüttüğü bir başka çalışma var. Türkiye'de Covid-19 pandemisi sırasında psikolojik yılmazlık ve depresyonu incelemişler. Orada da çıkan şey şu: erkek, eğitimci, üniversite mezunu ve ruh sağlığı problemi yaşamayan gruplarda psikolojik yılmazlık daha yüksek bulunmuş. İşte depresyonla orta düzeyde ve negatif bir ilişkisi var. Şimdi bu iki çalışmada da erkekler <laughs> biraz avantajlı gözüküyor ama yani Türkiye'nin yılmazlık haritasını çıkartsak gerçekten hani bütün bu araştırmaları önümüze koyup bir meta analiz yapsak hakikaten öyle bir tabloyla konuşmak ve kapsamlı bir şekilde konuyu ele almak daha sağlıklı olacak.
Evet, Handan Hanım. <laughs>
Yani ben sadece iki tanesini seçtim. Ha ikisinde de Allah Allah erkekler falan dedim ama yani bunu bir evet başka araştırmalarda bakmak lazım.
Evet.
Yani dolayısıyla şunu demek istiyorum. Kültürler arası çalışmalarda bu cultural resilience diye bir kavram var. Kültürel yılmaz. Şimdi bu kavramda da söylenmek istenen şey şu: bireyler ve topluluklar yalnızca kendi özelliklerine göre değil, sahip oldukları özellikler dışında içlerinde bulundukları daha büyük sosyokültürel faktörlerin yardımıyla da zorluklarla başa çıkabiliyor. Ve nasıl başa çıkabiliyor? Yani bu büyük yapı, işte kültürel geçmişimiz, dil, değerler, gelenekler, normlar buna nasıl katkı sağlıyor? Bunu inceleyen bir alan var. Şimdi pandemi açısından düşünün. Kolonya, hani bir norm, davranış normu hani bize nasıl katkı sağladı? Olumlu, son derece hızlı işte o sürece uyum sağladık. Ama maske bizim kültürümüzde yok. Daha uzak doğu kültüründe olan bir şey. Onlar hani en ufak bir soğuk algınlığında kendisinin çevresinden korumak için maskeyi kullanan insanlar o açıdan çok rahattılar. Ama biz maskeden belki de hani nefret ettik.
Aynen.
Yani işte dediğim gibi yani bu kültürümüze yerleşmiş olan normların olumlu, yani kolaylaştırıcı ya da işte daha uyum sağlamayı için emek harcamamızı gerektiren özellikler olabiliyor. Yani biz tabii hani nasıl katkı sağlar bu sosyokültürel faktörler, onu da araştırıp yine Türk kültürüyle ilgili veri elde edebiliriz. Yani kuşaklar açısından da görüşüm her kuşağın kendi yaşam döngüsünde ona özgü zorluklarla mücadele ettiği yönünde. Yine Covid'e bakalım. Yani yaş ayrımı fark etmeksizin hepimiz yılmazlık göstermeye gayret ettik. İşte yılmadan ellerimizi yıkadık mesela, <laughs> dezenfekte ettik değil mi? <laughs> Yani işte fiziksel temasımızı sınırladık, evde kalmaya devam ettik vesaire ama tabii daha büyük şeyler, kayıp yaşadık ve kayıplarımızı kabullenmeye çalıştık. İşin hani o boyutu da var. Ama yani yine her kuşak kendi tarafında çözmeye çalıştığı Ona özgü sorunlarla da uğraştı. Yani daha yaşça büyük olanlar teknolojinin getirdiği yeni düzene ayak uydurup ihtiyaçlarını onun üzerinden karşılamak. Zaten mevcut sağlık sorunları varsa bir de buna Covid'i eklememek için bir sağlık kaygısı yaşadılar. Daha genç yaştakiler belki bu sağlık kaygısını o kadar yüksek düzeyde yaşamadı ama onlar da neyi yaşadı? İş bulma kaygısı yaşadılar. İşte bizim yaş grubumuz işini sürdürmeye devam ettirebilecek miyim? Yani bir işte güven kaygısı yaşadı. Dolayısıyla bence hani bu düştüğümüz yerden kalkmak diyorsunuz ya, bana kalırsa tüm diyoruz ve kültür mücadeleyi sürdürüyoruz diyebilirim bu soruya <laughs> cevap olarak. <laughs>
Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Şunu söyleyeceğim. Şu erkek yapılan araştırmalardaki erkeklere biraz ben takıldım. Aklımda şöyle bir fikir canlandı. O zaman biz kadınları ya da kız çocuklarını yetiştirirken birazcık daha bu yetkinliklerini geliştirmekle ilgili çaba sarf etmeliyiz gibi bir sonuca varır mıyız? Yoksa yaptığımız araştırma, ya siz iki örnek verdiniz, iki örnek üzerinden bir sonuca varmayalım mı? Ne dersiniz?
Yani varmayabiliriz açıkçası. Yani ben işte hani bu konuya odaklanıp işte size bir bilgi toparlamak ya da işte daha kapsamlı bir çalışma yaparak bunun üzerine bir hani planla gelmeyi tercih ederdim. Bunu işte bir projeye dönüştürelim diye konuşuyor olsaydık şu anda. Hani kadınları çok hani hemen dezavantajlı diye etiketlemek yerine yani o işte kişiye özgü faktörler, işte bireysel geçmiş yaşantılar zaten o devreye giren bir şey belirleyici olan. Dolayısıyla hani evet, bu enteresan bir şey bulgu bu erkekler konusunda ama onunla sınırlamadan şimdi bak, yani bu şu anda bir cinsiyet sınırlaması yapmadan konuya bakmakta fayda var diye düşündüm <laughs> en azından şimdilik.
Tamam. <laughs> Tamam peki. <laughs> Ama bu benim zihnime gitti. Bunun üzerine biraz düşünmek istedim ben.
Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim verdiğiniz katkılar için.
Tamam.
Hiç durmadan sürekli notlar aldım. Umarım dinleyicilerimiz için de çok faydalı olmuştur. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Handan Hanım?
Yani bu belki hani iş hayatında hangi eylemlere karşılık gelir onu çok konuşmaya fırsatımız olmadı. Bu yılmazlıkla ilgili yılmaz çalışanlar ne yaparlar da hani farklı oluyorlar. Yani orada belki yine bir üçlü gruplama yapmakta fayda var. Yani kendine yönelim biçimi, ilişkilerine yönelim biçimi ve hedeflerine yönelim biçimi şeklinde gruplandırırsak, yani ben kendime yönelirken o aslında olaylara karşı olan duygularımı, düşüncelerimi, beni eylem kararlarıma iten davranış biçimlerini anlamaya gayret ediyorum. Buna bağlı olarak da işte durumun gerektirdiğine uygun biçimde yönetmeye çalışıyorum. İşte o araştırmada da hani fizik egzersiz dedik. Dolayısıyla kişinin kendisine özen göstermesi de o mücadele gücünü arttırıyor. Hakikaten o fiziksel olarak işte düzenli Egzersiz yapması, uykusuna dikkat etmesi, işte olumlu sağlık davranışları da o yılmazlığa katkı sağlayan şeyler. Dolayısıyla hani bunlar da iç içe, hani bu fiziksel ve zihinsel gücümüz bir arada düşünmek lazım. İlişkilere yönelim biçiminde güçlü ve güvene dayalı ilişkiler kurmak önemli. Çünkü yani yılmazlık aslında sizin yardıma ihtiyacınız olduğunda talebini de geri çevirmeden bunu da itiraf kendinizi bu yardımı doğru kişiden de isteyebilme. Yani sonuçta zor zamanlarda o sosyal desteğin de önemli olduğunu ve geliştirdiğiniz ilişkilerin, duyduğunuz grubun da size bu anlamda katkı sağlayacağını söylemek lazım. Hedefler konusunda da uzun dönemli hedefleri sürdürmek konusundaki o azim kararlılığınız, tabii hedefi nasıl konumlandırdığınız, nasıl bir anlam duygusu oluşturduğunuz, bununla ilgili olmakla birlikte problemlere yaklaşım biçiminiz. Yani problem olmadan daha ona olası bir probleme çözüm oluşturabilecek bir yaklaşım ya da problem oluştu. Bu aman yarabbi başa çıkabilmek yerine o bir tepki olabilir. Bir de o problem acaba ne kadar karmaşık olursa olsun yönetilebilir küçük parçalara bölünebilir mi? Bu yaklaşım. Yani aslında bu anlamda bir sağlama, yönetme gayretinde önemli olacağını düşünüyorum. Bir de şu var, bu Harvard Business Review'da Rich Fernandez'in makalesini okursanız orada da şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki Google, eBay ve JP Morgan Chase öğrenme ve organizasyonel gelişim direktörü olarak çalışırken de öğrenme çözümleri şirketim olan Wisdom Labs'in kurucu olarak defalarca en yılmaz bireyler ve ekipler başarısızlık yaşamayanlar değil, aksine başarısız olmuş ama bundan öğrenerek gelişmiş olanlardır. Zorlanmak, bazen ciddi zorluk yaşamak yılmazlığı geliştirir. Yani o başarısızlık hikayelerinde yadsımamak lazım yılmazlık konusunda diye düşünüyorum. Böyle özetleyebilirim ben. Son söz dediniz, ben yine <laughs> size uzunca bir bilgi vermiş gibi oldum.
<laughs>
Yani faydalanırsanız diye söylemek istedim.
Harikasınız. Çok teşekkürler. Yani bu anlattığınız aklıma şu geldi. Pandemi bize çok güzel şeyler öğretti. Yani bununla kayıplarımız dışında, onlar çok acıdır eminim. O kayıplarımız dışında kalan bütün kısım bizim dayanıklılığımızı arttıran bir süreç oldu. Covid'i nasıl yönettiğimiz, yönetememiş olsak bile aslında bir şeyler öğrenerek çıkıyorsak eğer zaten çok şey kazandığımızı gösteriyor gibi geldi bu söylediklerinizden de. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere Handan.
<chuckles> Ben de çok memnun olurum.
<laughs>
Umarım dinleyen herkes de bizim sizinle bu sohbetimizden aynı verimi, katkıyı alacaktır diye düşünüyorum.
Umarım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.